Şoklar <laughs> işe <şöyle> gideceğim kalk. Diktir ingidin ya. Ben buna buradan sesleniyorum. Adres belli ama ne Gel ama ne koyayım. Gel ama ne koyayım gel. Buğra abi canı bana dahi. Buğra abi Ne kadar zayıfım <zayıflıyorsun> ya. Buğra abi canı bana Muhtemelen çok kötü fotoğraflar çıkacak söyleyeyim şimdi. Biraz dokun. Olmuyor. <gülüyor> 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 Gel, Yok, tersini <laughs> <laughs> Kavun, götünü sikiyim senin kavun. Sus, amana koydum bir şey. <gülüyor> <gülüyor> Samet, e, İngilizce fuck me demen lazım. Michael, fuck me please de. Michael, fuck me please. <laughs> <laughs> Efsane bir klip <laughs> ya. Michael Wilson. <laughs> Michael Wilson. Kanka ben iki <laughs> tane fotoğraf çektim. Ödük olmadığını nereden göreceğim? Ona biz bakarız. Ekipler bakacak ona. <gülüyor> <gülüyor> boyu uzun, boyu, boyu uzun. Baba kafayı istemsizce büyütesim geldi Photoshop'la. evet. <laughs> İnşallah Photoshop'ladır. konuş. Evet sen de. Ben bak ben vermedim. .mit. Verenler var. Ben vermedim. Evet dinliyorum. Kankacım bak şimdi yukarı doğru çıkıyordum. Elektrik kapandı. Tamam ben du de verdim. aşağı inerken. <laughs> Birincisi ben botuya vermedim eğer bana söylüyorsan ben skip attım çünkü ikiniz de birbirinizi infoları tutuşmuyor kardeşim yapabileceğiniz bir yani şeylerden başka lazım. neydi söyleyin Yok ben niye şaşırdım onu anlayamadım dinledim Çok kızardım kızardım. oyunun sikiyorsun Sana şuna bir söylesene kanka lütfen Oğlum bir şey söyleyeceğim sana şöyle... Şifte Shift'e basıyorsunuz değil mi? Ne var Sandır <laughs> yok kanka ya Bir basacağım diye <laughs> öldüm ya <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bir şey mi gücün ya. Ben <laughs> tamam, inanmasanız da seni yerim. <laughs> ya karbi yazıklar olsun sana. Ben senin var ya nasıl bir insan olduğunu bu amana konumun önünde öğrendim. Bak o kadar <laughs> Değer mi amına koyayım ya? <laughs> yani hızlanma için şimdi de bastın ya Rüzgar. Vallahi şimdi atacağım Gele yani. Gide zekalı normal değil mi? Her <laughs> oyunda çok wow. Ya sen bu oyunu kazanmak mı istedin? Kıyamam sana. Ben kurum ait değilim çünkü. Timothy bıçağı alsana kafamdaki. Çün abi kafamdaki bıçağı alsana iki tane adam öldü. Bıçun abi. <laughs> <laughs> Alda. <Aldanmış>. abi. <laughs> <laughs> abi kafamdaki muzu alayım gel. <gülüyor> gel gel. <gülüyor> ya çün abi de bu oyunda şakası yokmuş amına koyayım. Ya amına koyayım <laughs> mı? oldu ya. Eee Çağrı'nın mikrofonu açık kaldı yani belli Çağrı. Salak o öldü mal. Ha, ölen benim amına koydum malı. Samet vardı bu arada. vardı. Samet vardı. Ya, ya öldüm öldüm vardı. be adam öldüm. artık benim yakamdan düştü amına koyayım değil mi? Evet. Sena 3 TL göndermiş. İyi yayınlar Çağrı'cım kolay gelsin. Şaka lan şaka. Ben Kadir. Böyle sikerler işte adamı. Oğlum eğilsene gel. Gel şöyle. Aynı <laughs> kamerada. Merhabalar. Merhabalar herkese. Ananı sikeyim Evet. evet. Beyler görev yapmak için odaya girdim. Kapı kapalıydı. <laughs> ee, kapılar açıldı. Direkt ölü olarak buldum. Kimseyi görmedim. Abi. Nerede abi? <laughs> Doberman Yusuf 5 TL göndermiş. Bir mi? tane şaka yapmış. Doberman Yusuf'un şakasını şimdi ekranlarınıza veriyorum. Mete Sexting 2.3'te. Şimdi amını damını sıkayım. <laughs> <gülüyor> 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 Dediğim gibi saygı sınırları içerisinde. Eyvah. Saygı sınırları içerisinde beğenmediğim getireyim ben. Merve kardeş. Hanım e, yeni yapmış Paralesef olduğumuz şarkının arası. bizim Adem. duyduğumuz dinlediğimiz kadarıyla e, ben öncelikle sizin şarkınızı çok beğenemedim saygı sınırları içerisinde beğenemedim yani. Teşekkürler. Hokeybolmuş. <laughs> <doğmuşum. gülüyor> Lan çocuk ya da elleri gibi iyi kullanabiliyorsa çağır. Şu an görmüyorsun ama yani anladın mı? Nereden bileceğiz? Herkes senin gibi mu? <laughs> ne <laughs> <İşte bir gülüyor> biçim konuşuyorsun <laughs> oğlum? Normal bir kere zaten yayıncılık iyi bir göz. Artık bu kadar eğlenmiyorsun. Aha. Evet, Hayır sen iyiydi, şey bayağı. misin? Benim iç dünyamdaki kişi misin sen? O, hala çok eğleniyorum. Gözlem yeteneği istiyor. Zaten gözlem yeteneğiyle insanları hitap edebiliyorsun. Bu zaten akıllı olduğunu gösteriyor. Aa, Onun için de benim hepsinde güldürme amaçlı olduğunu da bu chatteki herkes biliyor. Abi istemiyorum ya istemiyorum ya PUBG Bana bir şey gönderme aga istemiyorum Ne kutu açmak istiyorum ne başka bir şey istiyorum İnsanlarla muhabbet etmeye geliyorum ben buraya İstemiyorum başlamak istemiyorum Başka çarpı da bırakmamışsınız İstemiyorum ya Royal Pass istemiyorum ya. Çıktırın gidin oğlum ya. Arabalara bak, olaylara bak. Prodüksiyona bak amına koyayım ya. Ya böyle bir prodüksiyonu ben hak etmedim amına koyayım ya. Ya misafir olarak bağlandım ben bu oyuna. İstemiyorum abi ya. Kanka çocuk doğruları söylüyor sen de orada taşa vuruyorsun ya ona gidiyorum ama bir doğruyu söylüyor yani <laughs> vurdu mu nereden gördün? Burada alttan vuruyor mu öyle? <gülüyor> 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 o görünüyor mu amına <mamura> koyum oradan? <laughs> evet, tamam. yani Aleyna hoş geldin. Aleyna mı geldi? Aleyna? Aleyna geldi. Ya Ale evet. <laughs> şey dedim reddet reddet dedim. Ama bu fazla porno <laughs> efekti yani. Bu çünkü Faslayın, orası öyle. gerçek. Ya sus sikerim şimdi senin kılınımının ha. <laughs> Amcık geri zekalı. Ama bir kod yazacağım. Hazır mısın? Demos yaz. D E M O S. Demos. Eğimin biraz yaz biraz toparlar eğimini. Bak bir daha kafasına göre konuşulursa ebesin amına göndereceğim onu tamam mı? Açayım hadi bak. Hadi açayım. Sikenca. Ya oğlum bu ne ya şimdi ya? <laughs> bu nasıl Bu nereye katma bu ya? Abi böyle bir orospu ağzı anladın mı? Abi de böyle aynı benim gibi. <laughs> orospu Samet ya. Sikiyim seni Samet. <laughs> Samet'in o küfrü izliyorum Samet, Samet hadi bakalım. <laughs> ne konuşuyorum normal anlatış. Ama şey, kardeşim abi. adam burada ban yemiş. Bu kadar yemiş. da yani. Bak, Ama yani kardeşim de araya sen de bana. Bu adam izleyicisiyle amına koyayım. Botan. <laughs> Seni amına koyayım ya. Senin için de <Cebe gülüyor> adayı. Evet Batuhan dinlet bak anlıyorum anlat bakalım kırlı. Ne biçim konuşuyorsun? <laughs> <laughs> Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye. Bazı şeylerden artık nefret ediyorum. Yani nefret ettiler. Ama artık bazı şeyden... Ama artık bazı şeyler... <laughs> 06 <laughs> Acının tatlı tebessümü. Oğlum abone demek ki abone olunmuyor herife.